Selamun Aleyküm. Şimdi öyle heyecanlıyım ki bunu tarif etmek çok zor. Çumra İlçe Başkanımız ve Belediye Başkanı adayımız beni ziyarete geldiklerinde, bana bu görevi önerdiklerinde şerefle, onurla kabul ettim. Çünkü bu seçimler sadece bir yerel seçim değil.
Efendim?
Bu seçimler bu milletin varlık yokluk davası.
Ha şeyi söyleyeceğim, şu ne o akü hırsızlığı var ya.
Türkiye'de büyük bir oyun oynanıyor. Bu oyunu bozmamız lazım.
Akü hırsızlığı, akü.
Çumralı'nın atacağı her oy bu oyunun bozulması için katkı sağlayacak.
Onun traktörün tam karşısında bir hurdacı var. Hurdacı kalıyormuş Çumralı.
Şimdi Çumra'ya bakıyorum, Hadim'i görüyorum.
Tamam. Yo yo yo.
Sarnıç'ı görüyorum.
Onu demiyor. O diyor bana diyor sarı diyor.
Aladağ'ı görüyorum. Çumra'ya bakıyorum, Bozkır'ı, Ağras'ı, Kuşçay'ı görüyorum.
Geldi diyor yanında biriyle beraber diyor, sordu diyor. Abi diyor eşim akü var alır mısın diyor.
Çumra'ya bakıyorum, güney sınırı ta Taşkent'i görüyorum.
Biraz sonra akü getireceğim falan alır mısın diye sormuş. Sarı da herhalde büyük bir ihtimal bizimki biliyorsun değil mi?
Çumra'ya bakıyorum, Orta Asya'nın Çilekeş yollarından gelmiş Türkmenleri görüyorum.
Hangi sarı? Bizde kaç tane sarı var?
Torosların bağrına yaslanmış Avşar Türklerini görüyorum. Çumra'ya bakıyorum, Anadolu'nun en kıymetli yörüklerini görüyorum.
Sarı lan sarı lan. Koça koça. Herhalde o diye tahmin ediyorum ben.
Çumra'ya bakıyorum, Gürcüsünü görüyorum.
Tamam. Bir bilginiz olsun da.
Tatarını görüyorum, Kürdünü görüyorum.
Muhtemelen yarın götürecek satışa ya da buralarda bir yerde satacak yani.
Bunları niye söyledim? Çumra, Konya için bir değerler toplamı. Çumra'ya diyorlar kozmopolit diye, bu bana göre yakışıksız bir kavram. Çumra bir değerler toplamıdır. Çumralı bu değerler toplamıyla kardeşçe yaşıyor. Yani Çumra Anadolu'nun ta kendisi. Biz bu değeri Konya'ya taşıyacağız. Bu bir güç. Bu gücü Konya'ya taşıyacağız. Oradan da söke söke her şeyi alacağız. Bu gücü Ankara'ya taşıyacağız. Bu kardeşlik gücünü Ankara'ya taşıyacağız. Söke söke her şeyi alacağız. 5 yıldır Çumra vakit kaybediyor. Şimdi çocukluğumuzda okumuştuk. Cilalı Taş Devri, Yontma Taş Devri diye. Çumra'yı da artık kilitli taş devrinden uzaklaştırmamız lazım. Çumra'yı kilitli taş devrinden uzaklaştırıp hızlı tren çağına, mavi tünel çağına götürmemiz lazım. Çumra'yı Konya ile barıştırmamız lazım. Ankara ile barıştırmamız lazım. Çumra'nın belediyesi Çumra'ya hizmet edenlerle bile barışamamıştır. Çumra'ya yardım edenlerle bile barışamamıştır. Vizyonu dar kalmıştır. Bu vizyonu artık biz kuracağız. Bu ekip kuracak. Dolayısıyla Çumra'nın atacağı her oy altın değerindedir. Biliyorsunuz Türkiye'de büyük bir oyun var. İşte birkaç uyduruk yolsuzluk hikayesiyle bu memleketin Tabanına, gelişimine kibrit suyu döküyorlar. 2001 krizini hatırlıyorsunuz. 2001 krizinde 17 banka battı. 270 milyar dolar para battı. Şimdi ne yapıyorlar? Türkiye'nin en çalışkan, en çok kâr eden bankasını batırmaya çalışıyorlar. Buna dur diyeceğiz. Başka yolumuz yok. Çumra artık yeni Büyükşehir Kanunu Konya Büyükşehir'in idari sınırlarını ta Hadim'e götürdü. Bu ne demektir biliyor musunuz? Konya'nın açığa çıkmamış bir sürü değeri var. Yanı başımızda Çatalhöyük var. Çatalhöyük Dünya Kültür Mirası'na alındı. Bunun biz kıymetini bilemedik. Artık Konya Büyükşehir'in gücünü alacağız. Çatalhöyük Müzesi'ni kuracağız. Ne kadar kayıp değer varsa getireceğiz buraya. Artık Mevlana'dan sonra Çumra en çok ziyaret edilen yer haline gelecek. Aşmamız lazım. Basit hesaplara kanmamamız lazım. Kilitli taşa 3-5 köye giden, kilitli taşa 3-5 köye giden bordür taşına, işte otobüs durağına kanmamak lazım. Bunlar zaten olacak. Bunları yapacağız. Bunlar basit işler. Bizim vizyonumuzu aşmamız lazım. Konya çok değil, 3-5 sene içinde hem sahillere açılan hem de limanlarla Orta Doğu'ya açılan bir lojistik merkezi olacak. Biz bu lojistik merkezinin giriş kapısı olmalıyız. Giriş kapısı. Biz Konya'dan Karaman'a kadar o yolun sağını solunu sanayi tesislerle doldurmak zorundayız. Biz işte levhayı gördüm gelirken Çumra Organize Sanayi falan filan yazıyor. Artık o yazıyı levhasından indirmek lazım. O yazıyı araziye indirmek lazım. Bu nasıl olur? Büyükşehir'in 5. 6. en büyük organize sanayilerini oraya kurmak demektir. Bu büyükşehirle birleşmekle Ankara'yla birleşmek olur. İşte Çumra Şeker Fabrikası'nı görüyorsunuz. Artık bizim organize sanayisine 5 tane, 6 tane Çumra Şeker Fabrikası yapmamız lazım. Şimdi diyorlar, duyuyorum ben, işte Büyükşehir Kanunu geldi, belediyeler kayboldu. Ya bunlar küçük işler. Şimdi onlar gelince ne yapacak? Diyelim ki biz gelemedik. Ne yapacak onlar? Büyükşehir'le mi barışacak? Hükümetle mi barışacak? Vizyonla mı barışacak? Bütün sorunların çözümü bizdedir. Bu ekiptedir. Bu ekibe yardımcı olacaksınız. Başka yolumuz yok. Biz bu yola şeref ve onurla çıktık. Sizlerin desteğini bekliyoruz. Sosyal medyadan takip ediyorum. Bu yolun en çilekeş insanları kadınlarımız. Ev ev geziyorlar. Hane hane geziyorlar. Hasta ziyareti, işte umre ziyareti. Onlar en dinamik, en değerli güç.
O gücü de arkamıza aldık. İnşallah bize durmak yok, yola devam. Bu tekerleğin tümsekte kalmasını istiyorlar. Bırakmayacağız. Bu tekerlek tümsekte kalmayacak. Bu tekerlek ilerleyecek. Türkiye, Orta Doğu'nun hatta Balkanların en ileri, en gelişmiş ülkesi olacak. Çocukluğumdan beri, özür dilerim sözü uzattım ama birkaç kelime daha söyleyeceğim. Çocukluğumdan beri Mavi Tünel'in türküsünü dinliyorum ben. Mavi Tünel, Mavi Tünel, Mavi Tünel oluşum grubu Kıbrıs'a gidiyordu, orada oluşum yapıyordu falan. Şimdi geldi bizim iktidarımız Mavi Tünel'i kurdu. Eğer devam edersek, biz gelirsek bu vizyonla o Mavi Tünel'in suyu en güzel nasıl kullanılır biz yapacağız. Bu bizim elimizde. Ama Çumralı buna destek verecek. Sözlerimi çok uzatmıyorum, kusura bakmayın. Vaktinizi aldım. Hepinizi saygıyla, hürmetle, muhabbetle selamlıyorum. Sağ olun, var olun.